Adı Sanatkar. iki bin yirmi iki yılının yüzüncü tayı. Doğum tarihi yirmi iki Mart iki bin yirmi iki. Babası Odin Han, anası Sultan Nur. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli sekiz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş sekiz santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Gelibolu, Bir Matra, Fordatek, Tor, Kapadokya, Sarus, Kenan Bey, Feridun Abi, Demre ve Şerife Abla isimli taylarla babadan, Son Umut ve Kodaman isimli taylarla anadan kardeştir.